Başla. Merhaba.
<laughs> Merhabalar.
Merhaba.
Hello.
Merhabalar.
Hello da bakayım.
Hello.
<laughs>
Şimdi biz bugün ne yapıyoruz Melisacığım?
Ne yapıyoruz?
Bize Alara gelecek arkadaşlar.
Alara'ya bize
Yumurta süsleyeceğiz, değil mi?
nasıl süsleyeceğiz?
Alara büyüdü, bizden yumurta almaya gelecek.
Bak.
Melisa ablası da ona yumurta
Yumurtalar
Ya nasıl süsleyeceğiz?
süsleyecek. Evet arkadaşlar, size de fikir olur diye sizinle paylaşalım dedik.
Ne? Ay, arkadaşlarım mı?
Evet anneciğim.
arkadaşlarınla paylaşacaksın. Evet babacığım.
Arkadaşlar Alara'ya mı yapıyorlar?
Evet. Evet, şimdi elimizde böyle bizim kağıtlarımız vardı. Melisa'nın etkinlik kağıtlarından, el işi kağıtları.
Anne verir misin?
Artık yumurtalar pahalı. O yüzden <laughs> yabana götürmemek için, en azından yiyebilmeleri için üzerini boyamıyoruz. Böyle kağıtlara sarıp hediye paketi gibi yapmayı planladık.
Merhaba arkadaşlar.
Evet anneciğim, şimdi sen bana yardım et, olur mu bebeğim?
Anne, yumurta.
Şimdi bak, yumurtayı nasıl yapıyoruz Melisa'cığım biliyor musun? Bak böyle sarıyoruz. Böyle.
Anne, ben de söyleyeyim mi?
Tabii ki bebeğim. Sen şimdi tutacaksın, ben bunu bağlayacağım, tamam mı anneciğim?
Anne ben bunu bağlayacağım. Anne ben bunu bağlayacağım.
Bak şimdi. Evet anneciğim. Şimdi bekle bakalım. Ben buradan rafyamız vardı. Rafyayı getireyim. Onu bağlayalım. Tamam mı bebeğim?
Anne bağlayayım ben bunu.
Tamam bir tane. Önce tek tek yapalım, olur mu Melisa'cığım? Tek tek yapalım mı? Bunu birlikte yapalım mı önce?
Yap.
Hadi bir tane yapalım babacığım.
Hadi gel yapalım bunu birlikte. Sen bunu böyle tutar mısın bana?
Hayır.
Ama ama kırılabilir öyle.
Tut anne. Ya.
Sıkmamamız gerekiyor. Böyle bir elinle burayı tut. Buradan tut. Bir elinle buradan tut. Heh, ben şimdi bağlayacağım. Tamam mı gülüm?
Hadi tut. Aferin kızıma.
Evet. Biz böyle yumurtalarımızı süsledik. Değil mi anneciğim? O ne renkti Melisa'cığım? Ne renkti bu?
Kırmızı.
Evet. Peki bu ne renkti?
Pink.
Pink. Evet anneciğim.
Hadi koyalım.
Şimdi bak nasıl başlıyoruz Melisa'cığım biliyor musun?
Tamam.
Böyle elimizde de bir tane e, şeker kutumuz vardı. Bunu kullanmak istiyoruz.
Tamam.
Şimdi Melisa'cığım bunu altını böyle pamuk gibi yapalım.
Tamam.
Buraya koy bebeğim, tamam mı?
Pamuğun İngilizcesi neydi? Cotton. <laughs>
<laughs> Şimdi elimizde bir de şöyle bir tarağımız ve minik bir tokamız var Alara için.
Tamam, kendinize yapalım.
Onu da buraya köşeye koyar mısın anneciğim?
Tamam.
Heh, evet,
O ne
Çok.
aferin benim kızıma.
anneciğim?
Şimdi evet, bir de elimizde aslında kavanoz olsaydı belki daha iyi olabilirdi ama e, bu şekilde bir şey yapmak istedim.
Anne.
Bu un. Koy anneciğim buraya.
Evet. Ay ay düştü.
Oy. <laughs>
<laughs>
Olsun, bir şey olmaz anne.
Al al kızım.
Bunu koyalım böyle. Heh.
Tamam anne.
Şimdi bu un.
Hmm.
Evet, bu pamuk.
Pamuk.
Evet, koy bakalım. Evet, bu pirinç.
Çok güzel.
Pirinç.
Alara bereketli olsun. Bu şeker.
Şeker.
Alara bal gibi olsun. Buraya koy istersen bebeğim. Heh, aferin sana. Şimdi bu da tuz.
Tuz.
Evet, şuraya koy. Evet anneciğim, aferin sana.
Ay çok güzel oldu Melisa.
Şimdi adettendir bir tane de soğan.
Koyar mı?
Buraya koyalım soğanımızı. Evet, şimdi yumurtalarımızı veriyorum Melisacığım. Şöyle koyalım.
Aa.
Onları bulutun üzerine koyalım, olur mu? Evet. Evet anneciğim. Aferin benim kızıma.
Ne?
Bunu da koyalım.
Nereye koyacağım?
Buraya, o da bulutun üzerine gelsin. Evet.
Olmadı.
Bunu da buraya.
O ne?
Buraya koy anneciğim.
Ya. Ne?
Tamam, sen bilirsin, orada dursun hadi. Peki öyle olsun.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Ay.
Şimdi belki birkaç süsleme daha yapacağız. Son görüntümüzü sizinle paylaşacağız.
Bana bitti.
Evet, Alara'nın yumurtalarını hazırladık. Son hali bu şekilde. Melisa kardeşi gelince yumurtalarını verecek. Değil mi anneciğim?
Anne ben bu yumurtanı verdim mi?
Evet, sen vereceksin Alara'ya.
Vereceğim baba. Yiyecek onu.
<laughs>
Hapur hapur yiyecek mi anne?
Hapur çupur mu yiyecek?
Evet.
Tamam, büyüyünce yer.
Yiyor anne. Yiyecek mi?
Yiyecek bebeğim. Hadi sen şimdi videoyu kapat. Nasıl kapatıyordun videoyu?
Çakal.
Hoşça kalın. Bir de güle güle diyordun hani.
Çakalın. Gülü gülü çakalın. Gülü gülü
<laughs>
<laughs> Bye
çakalın.
Aferin sana.
bye.
Bir de öpücük atar mısın?